Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nuran Işık. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olduğunuz için, arkadaşlarınıza tavsiye ettiğiniz için, tekrar tekrar videoları dinleyip notlar aldığınız için ve bunu bana ulaştırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Özellikle yorumlar kısmında katılımcıların yorumları çok güzel. Çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan video ile alakalı veya başka konularla alakalı sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da ben yine sizin için Instagram linkimi bırakacağım, telefon numaramı bırakacağım. Buradan da sorularınıza cevap almak ve ürünlerime ulaşmak için bana ulaşabilirsiniz. Bugün sizinle çok eğlenceli bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Hepimizin kulak aşinası olduğu, herkesin az buçuk bildiği ama tam olarak da uygulamasının ne olduğunu bilmediği bir konu hakkında beraberce şöyle kısacık bir çalışma yapacağız. Ama bu çok detaylı uzun bir çalışmadır arkadaşlar. Mutlaka da deneyimlemenizi tavsiye ederim. Ben çünkü çok seviyorum. Şimdi sarkaçlar biliyorsunuz yüzyıllardır atalarımızın kullandığı çalışmalardan bir tanesidir ama işte bunların ismi sarkaç ya da pandül olarak değil de onlar çeşitli mekanizmalar kullanmışlar. Mesela bilirsiniz dedelerimiz, abilerimiz ne yaparlar? Ellerinde bir çubukla tarlada su ararlar mesela. Ona göre ekim yaparlar değil mi? Veya işte mimarlar özellikle büyük yapılarda biliyorsunuz Osmanlı mimarisinde en çok kullanılan çalışmalardan bir tanesi sarkaçlardır. Zeminin doğru olduğunu ölçmek, işte onun ölçüsünde ya hata yapmamak adına sarkaçları mutlaka kullanmışlar. Ve biz de aslında bu unutulmuş geleneğimizin mimaride ve diğer şeylerde kullansak da, araçlarda kullansak da kendi gündelik hayatımızda uygulamayı unutmuşuz. Çünkü bizim atalarımız kendi gündelik hayatında da bunu kullanmışlar arkadaşlar. Tükettiği gıdalarda, enerjilerde, evlerin enerjisinde, insanlarla olan ilişkilerde, kendi enerjilerinde mutlaka bundan faydalanmışlar. Peki biz sarkaçtan nasıl faydalanabiliriz? İlk önce sarkaçlar konusunda bilgi vermek istiyorum. Ben özellikle sarkaç kullanırken arkadaşlar yine muhteşem kristaller dünyasından faydalanıyorum. Çünkü sıkıştırılmış kristallerin manyetik alanı daha yüksektir. Yani mesela bir kristal kuars gibi, bakın şöyle. Mesela bir unakit muhteşem. İşte bir burada yıldız taşı var. Yine ben bunları danışanlarımın rahatsızlıklarını da aslında baz alarak, ihtiyaçlarını da, hangi minerale ihtiyaçları var bunları da baz alarak onlara tavsiyelerde, danışmanlıklarımda tavsiyelerde bulunuyorum. Mesela genelde ben selenit kullanıyorum. Çünkü selenitin gerçekten çok güzel bir enerji var. Özellikle pozitif, negatif iyon yükünün dengelenmesinde ve vücut enerjisinin O negatif ve pozitifin dengelenmesinde mutlaka çok önemli, manyetik alanda çok etkili taşlardan bir tanesi ama o kadar çok taşımız var ki burada. Mesela lapis var arkadaşlar. Nöromüsküler sistemde çok etkili taşlardan bir tanesi malahit. Muhteşem rengiyle, mineralleriyle, enerjisiyle, vücuda sağladığı faydalarla, değil mi? Burada ne var başka? Şöyle turkuaz, Türk taşı. Kullanana cazibe katan bir taştır. Biliyorsunuz Osmanlı saraylarında sadrazamlar en çok böyle yüzüklerinde firuze kullanırlarmış, turkuaz kullanırlarmış ki sözleri dinlensin, enerjileri yüksek olsun, karşı tarafa güzel enerji verilsin diye. İşte firuzeyi, yani turkuazı, İran firuzesini mutlaka kullanmışlar. Peki biz bu yola, bu kullanım yoluna nasıl başlıyoruz? Şöyle başlıyoruz. Ben hemen örnek bir çalışmada yine pandülümle başlamak istiyorum. Selenit pandülümle başlamak istiyorum arkadaşlar. Bunu ilk önce kendimize uyumlamamız gerekiyor, tamam mı? Buradan başlayabiliriz. Ayaklarımızı yere basıyoruz. Eğer ayakkabı varsa, terlik varsa bunları çıkartın. Ayak yere bassın arkadaşlar, tamam mı? Sonra böyle pandülümüzü avucumuzun içine alıyoruz. Kalbimizin üzerine tutup elimizi evrenin enerjisine açıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz ve şunları söylüyoruz. Geçmiş ve gelecekteki bütün blokajlarımı iptal ediyorum. Bütünün ve benim hayrıma evrenden bana gelen evet ya da hayır cevabını onaylıyorum, kabul ediyorum. Böyle derin bir nefes alalım. Bırakalım. Bu anı beraberce yaşayalım arkadaşlar. Derin bir nefes. Pandülümüzle beraber enerjimizi, frekansımızı uyumlayalım. Bu çok önemli. Evrenin mesajını doğru algılayabilmek için hemen derin bir nefes. Bir bırakalım. Böyle omuzlar dik, sırt dik olsun. Enerjimizi aktif edelim. Evet. Bu şekilde kendimize uyumluyoruz arkadaşlar. Bu uyumlama esnasında işte birçok yerde duyurulur. Kimseye değdirmeyin, kimse dokunmasın. Evet, uyumlama yaptıktan sonra sizin enerjiniz de bütünleştiği için başkası dokunmasa daha güzel olur ama diyelim de dokundu, yine aynı uyumlamayı yapıyoruz. Yani burada bir enerjisel sistemde sorun yaşamamak için yine pandülümüzü uyumlama yapıyoruz ve kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, mesela pandülümüzü nasıl cevaplar alacağız? Bunlara beraber bakalım, cevaplarımız nelerdir? Şimdi Bir kuğu edasıyla, şöyle kuğu edasıyla pandülümüzü bakın burada tutacak bir yeri olsa olabilir aslında. Hani şuradan tutmak veya şöyle tutmak güzel olmayacaktır. Bakın şu şekilde sanki bir kuğu edasıyla. Şimdi normalde saat yönünde olan cevaplar evet, saat yönünün tersine olan cevaplar hayır cevaplarını verir bize. İleri geri hareket etmede bu soruda birçok cevap var. Ve yan hareketlerde de yön bulma hareketlerini kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir bakalım pandülümüz ne diyecek? Sevgili pandülüm, bana evet'i gösterir misin? Bak. Muhteşem bir yapı. Lütfen dur. Sevgili pandülüm, bana hayırını gösterir misin? Bakın tam ters yönde hareket ediyor pandülümüz. Sevgili pandülüm lütfen dur. Yön bulma hareketlerini bana gösterebilir misin? Yön bulma. Bakın. Belirsizlik hareketleri ve birçok cevabın olduğu hareketi bana gösterir misin? Sevgili pandülüm lütfen dur. Evet. Muhteşem değil mi arkadaşlar? Şimdi pandül çalışmalarında uyumlamayı yaptıktan sonra evet ve hayırımızı belirledikten sonra, ama arkadaşlar bunu defalarca deneyimleyin. Şimdi bu deneyimlemenin yöntemlerini de göstereceğim size. Burada sorduğumuz sorular net ve doğru olmalı. Bakın net, net sorular soracağız. Mesela diyelim ki elimize işte bir yiyecek aldık. Keşke buraya bir tane <laughs> yiyecek getirseydim ama onu akıl edemedim. Hemen bir yiyecek aldığımızda bu faydalı mı? Bana faydalı mı? Şu an faydalı mı? Bakın 3 soru. Yiyecek önümüzde bir tabak muz olduğunu düşünelim. Hemen muzun üzerinde bu faydalı mı? Bana faydalı mı? Şu an faydalı mı sorularına mutlaka ama mutlaka arka arkasına cevapları alıncaya kadar deneyimliyoruz arkadaşlar ve binlerce kez deneyimleyin buna. Acaba mı demeyinceye kadar. Çünkü pandülünüzün sizinle uyum sağlıyor olması çok önemli. Burada sizinle bir çalışma yapmak istiyorum. Mesela aslında bildiğimiz bir şey. Bu bir kalem biliyorsunuz. Kalem enerjisi. Bakın.
Sevgili kalem, pardon sevgili sarkacım. <laughs> Çok güzel oldu. Sevgili sarkacım, bu kalem mi? Evet, cevabını aldık. Lütfen dur. Bu bana ait bir kalem mi? Evet. İkisinden de evet cevabını alıyoruz. Şimdi şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Bu yine çok önemli. Elimize bir kalem yine. Böyle bakın kalemimizi buraya koyalım. Burada bir kağıdımız. Üzerine kapatalım. Şu noktada olduğumuzu düşünelim. Kalem nerede? Bakın. Yön belirliyor. Sağ sol hareketleri. Sonra kaleme doğru kendimiz gidiyoruz. Bakın. Orada kalem şu an olduğunu biliyoruz ama işte arazi çalışmaları ve diğer arama çalışmalarında bunu bilmiyoruz. Yönüne göre yön ne tarafaysa işte sağa solaysa arkaya öne ise hareket ediyoruz. Ve şimdi bakın buraya geldi. Kalemin olduğu yerde dönmeye başladı bakın. Kalemin burada olduğunu bize işaret ediyor arkadaşlar. Değil mi? Evet. Size sarkaç çalışmalarınızı deneyimlemek için bir şey göstermek istiyorum. Elinize böyle bir tane A4 alın arkadaşlar. Ve buraya bir uzun çizgi çizelim şöyle. Tam da ortadan. Ben size bunu göstereceğim. Şurası 0 noktası, şurası da 100 noktası. Bakın şöyle 0 noktası ve 100 noktası. Sonra burayı böyle yapıyoruz. Şöyle 60, şöyle 70, 80, 90. Çok güzel bir çalışma yapacağız beraber bakın. Hemen şöyle. Bakın ne yaptık? 0 noktasından 100'e kadar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 diye belirttik. Bunu mutlaka deneyimleyin. Hani sarkaç konusunda aklında şüpheleri olan varsa, acaba benim zihin gücümle mi hareket ediyor, benim frekansımla mı hareket ediyor diye aklında soru işaretleri olan varsa lütfen şöyle başlangıç noktasına tutun. Bana 50'yi göster.
Tam 50 çizgisinin üzerine gidip gidip geliyor şu an. Bana sevgili sarkacım lütfen dur. Bana 70'i göster. Muhteşem bir şey bakın. Mutlaka ama mutlaka deneyimleyin. Aslında bunu bir ölçek olarak da kullanabiliriz. Ben bunu birçok kere deneyimledim. Ve işte güzel sonuçlar da aldım. Mesela diyelim ki elimizde iki tane seçenek var. Bu bir sürü şey olabilir. Gitmek istediğimiz okul olabilir, gitmek istediğimiz bir yer olabilir, yapmak istediğimiz bir iş olabilir. Yani böyle tereddütte kaldığımız veya karar veremediğimiz durumlarda, hani ikileme düştüğümüz yerlerde bu çok önemli. Bu skalayı koyun önünüze, böyle bir çalışma yapın. Bunun bir %100'lük bir çalışma olduğunu biliyoruz. Ya bakın sıfırdan 100'e kadar geliyor. Ve elinize sarkaç alın. Böyle. Sevgili sarkacım, bu işi yapmamın ya da bu okula gitmemin ya da bu insanla beraber olmamın ya da bunu satın almamın, artık her neyse satın almak istediğim şey, bana getirisi, faydası yüzde kaç? Hemen tutun. Size bunun enerjisini mutlaka yansıtacaktır arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka. Ama şu çok önemli. Ben üstüne basa basa söylüyorum. Hani bu evetlerimiz, hayırlarımız vardı ya. Onları belirledikten sonra bir sürü kez deneyimleyin. Emin olun evetinizden, hayırınızdan, sarkacınızın şeklinden ileri mi gidiyor, yan mı gidiyor, ileri gidince size ne sinyaller veriyor. Sarkacınızda bütünleşin arkadaşlar. Bir bütün haline gelin. Bütünleştikten sonra bakın göreceksiniz ki ben size daha çok bilgiler vereceğim Allah'ın izniyle. Mekan temizlikleri, vücut temizlikleri, değil mi? Bunlar bir sürü bir sürü şeyler yapabiliyoruz sarkaç çalışmasında. Bunların hepsini zaman içerisinde ayrı ayrı veriyor olacağım. Ama mutlaka bu çalışmayı yapın. İşte mesela şu okula gitmeli miyim? Şu tercihi yapmalı mıyım? Yapmamın bana yüzde kaç faydası dokunur? Genelde eğer olumlu cevaplarsa %70'ten sonrasını olumlu cevaplar, işte çok verimli olanlar olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyimlemenizi istiyorum. Danışmanlık talep ederseniz sizin için uygun olan sarkacı tavsiye edebilirim. Bir dahaki videoya kadar nurlu kalınız, anda kalınız, Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.